Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir sesli videomuzla birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Videolar daha sesli gelecek. Arada bir de sessiz olabilir arkadaşlar. Evet, oyunumuza başlayan Piano Tiles 2 yeni yıl sürüm arkadaşlar. Başlıyoruz. Bir dakika sesi bir dakika video durdum. Aha, video açıldı, bir dakika. Ha, oyna. Gördüğünüz gibi müziği koymayacağım çünkü Piano Tiles 2'nin en birinci bölümünde bir arkadaş demiş ki müziğin oyunun sesini alsaydın. Ben de şimdi ses kapattım full. Bir yıldız kaptık. Çok iyi oldu. Videolar düzenli bir şekilde geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, demin bir oda baskın yedim ve öldüm arkadaşlar. Yandım vesaire, ne derseniz deyin arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz. Ama bizim dedi neyse, çok iyi çekiyor demek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir video ne lan, video tutturdum, bu oda baskınlarından bezdim arkadaşlar. Şimdi yeni bir diyorum, oha, videoyu devam ettiriyorum arkadaşlar. Çok güzel bir oyun yani, indirirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çok konuştuğumdan ben de biliyorum, çok konuştum. Bir yıldız kaptık. Şimdi ikinci yıldızı da kapatacağız. Oyun bayağı bir süratli gidiyor. Oh. Bu arada Minecraft'ımı sildim. Minecraft videolar beklemeyin benden. Ops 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 ops. Abi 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 ya. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.